Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şişle örülebilecek en kolay şalı örüyor olacağız. Hem kolay hem de kocaman şal için sadece bir tane angora iplik kullanıyoruz. Ben ebruli iplik kullandım ama sizler dilerseniz düz renkte de örebilirsiniz. Metrajı fazla ee, ama bu e, şal için yani çok çok büyük bir şal değil, zaten oldukça da hafif, sadece yüz gram ip gidiyor. Ama inanın o kadar kullanışlı ve sıcacık tutan bir yapısı var ki. Örgüye yeni başlayanlar, yaşı kaç olursa olsun aramıza yeni katılanlar için de bence güzel bir proje. Hem malzemesi az, satış yapan hanımlar için de oldukça keyifli olur. Çünkü sadece bir yumak kullanılıyor. Hem de elimizi alıştırmak adına da örgüye yeni başladıysak iyi bir seçenek olacaktır. Ebruli ip böyle kendinden renk geçişleri olan bir ip. Ben son aşamada sizleri bekliyor olacağım. Örgüye beraber başlayacağız. Bir yumak bitene kadar örüyor olacağız. Şimdi genel mantığından bahsetmek istersem bu kısımdan başlayacağız. Bir tarafı sabit tutarken diğer tarafta arttırma yaptığımız için bakın açıla açıla gidecek. Herhangi bir üçgen oluşturmak adına herhangi bir kesme işlemimiz yok. Bunu arttıra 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 öreceğiz. Hep bütün ilmekleri, bakın ilmek sayımız artık çok oldu. Kestiğimizde üçgen formunu kazanacak. İşte bundan hem şemasını göstereceğim hem de çok basitçe e, yapımını göstereceğim ve de e, videomuzu tamamlamış olacağız. Haydi bir an evvel malzemeden, şiş numarasından ve şemasından bahsedelim ve örgümüze başlayalım. Şimdi az önce bahsettiğim kısım burası. Bu kenarı düz tutarken buradan artıyor, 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 artıyor ve bir kere de kestiğimizde üçgen bir şala ulaşıyoruz. Şimdi iplik olarak angora iplik kullanıyoruz dedim ve bu ince bir ip. Normalde iki buçuk numara şişle bile örülebilir. Püf noktası şu ki bu kadar yumuşak durması için ben elim orta gevşeklikte, hatta bir tık gevşek bile denebilir, beş numaralı şişle öreceğim. Eğer eliniz sıkı ise altı numara şişle bile örebilirsiniz. Önemli olan gevşek bir şekilde örülmesi ve haroşa örgü yapacağız. Haroşa örgü neydi? Örgünün önünden de arkasından da hep aynı yönde örme. Yani düzse hep düz örme, ters örüyorsanız hep ters örme. Şimdi çok basit bir şekilde başlıyoruz. üç tane ilmek yapacağız.
Bu birinci ilmeğim. Bakın azıcık bir iplik ayırdım burada. Açıyorum parmaklarımı. Aradan ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim. Aradan üçüncü ilmeğimi aldım. Ve şurada açılmaması için bir ufak düğüm attım. Ben haroşayı bu örneğimde hep düz olarak öreceğim. Nasıl yani? Şöyle tığ gibi kullanayım. Bu arada iki şişi ben kol altımda örüyorum. E, şu anda kamerada onu gösteremem diye misinalı şişle ördüm. İster normal iki şişle ister misinalı şişle rahatlıkla örebilirsiniz. Şimdi birinci ilmeğimi, herkesin ilmek alış yönü farklı olabilir. Ben şöyle önden arkaya doğru alıp tığla örermiş gibi ilmeğimi geçiriyorum. Önden arkaya doğru geçiriyorum. Önden arkaya doğru geçiriyorum. Düz örüyoruz yani. Ve de döndüm. Hep aynı yönden arttıracağız dedik. Şu noktada arttırmamızı yapabiliriz. Demek ki biz buradan hep arttıracağız. İsterseniz oraya bir işaretleyici de takabilirsiniz karıştırmamak için. Şimdi arttırmayı nasıl yapıyorum? Burası önemli. Şimdi birinci ilmeği örmeden alıyorum. Çok sıkmıyorum bakın. Sonra ikinci ilmeğin dibinden şuradaki, bakın zaten bana doğru çıkıntılı gevşek ördüğüm için bu ilmeği alarak şunu buraya takıyorum. Böylece arttırmış oldum ve bunu yine düz olarak örüyorum. Sonra diğer ilmeklerimi yine düz olarak örmeye devam ediyorum. Şurada arttırma yaptık. İlmek sayımız dörde çıktı. Şimdi burada arttırma yapmıyoruz artık. Bir tarafında yapacağız hep. Burada aldım örmeden, diğerlerini yine düz olarak örüyorum. Hepsini ters örebilirdiniz. Ben böyle tercih ettim bakın. Böyle geldim. Döndüm. Yine arttırmanın olduğu taraftayım. Hafif bir üçgen oluştu bile. Birinciyi alıyorum. Şimdi arttırma için ikincinin dibindeki şu ilmeği kullanıyorum. Bunu geçirdim şişime. Bunu da düz olarak ördükten sonra şöyle çıkardım ve normal ilmeğimi yine düz olarak ördüğümde görüyorsunuz ki beş ilmeğe çıktı. Her önde, burasını ön kabul edelim, muhakkak arttırma yapıyoruz. Arka tarafta, yani kenarın düz gitmesi gereken tarafta herhangi bir arttırma yok. Aldım bir, iki, üç, dört, beş. Döndüm. Şimdi burada arttırma yapacağız. Birinciyi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeği yakaladım. Düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada altıya çıktı. Dönüyoruz. Arka tarafta herhangi bir arttırma yapmadan bu kenar düz kenar olacak. altı ilmeği örüyoruz. Her ön yüzde. Dediğim gibi o noktaya bir işaretleyici de takabilirsiniz ya da bir iplik bağlayın. Yani şöyle düşünün. Yani şuraya bir iplik bağlayın yönü belli olsun diye. O noktada hep arttırma yapacağınızı size hatırlatır. Bir kez daha görelim arttırmayı. Şöyle aldım. Diptekini çektim ve örmeye devam ediyorum. İşte bu şalın bütün mantığı bu kadar basit. Çok kolay değil mi? Haroşa olması sebebiyle biraz el oyalıyor. Yani böyle hemen çok çabuk bitmiyor açıkçası, ipimiz de ince. Ama sıcacık, yumuşacık bir şalımız oluyor. Bunu bu şekilde arttıra arttıra, bakın ipimde ne kadar ayırdım kesme için. Şu kadarcık ayırdım. Bir yumak bitene kadar örüyorum. Şimdi size yaklaşık ölçüleri de vereyim. Hem de kesme işlemini de birlikte yapalım ve şalımız bitmiş olsun. Şimdi benim ördüğümde hiç esnetmeden yere koyup ölçtüğümde düz olan kenarı tam bir metre olmuş. Burası da işte yüz otuz yüz kırk santim kadardı. Tam ölçemedim orayı, e, henüz şişte olduğu için. Ama sizler daha da büyütmek isterseniz ikinci ipi açarsınız. Dediğim gibi önemli olan mantığı kavramak. Şimdi kaç ilmek oldu bu noktada? Hemen bir sayayım. Yani hepimizde bu değişiklik gösterebilir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. üçten başlamıştık hatırlayın. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki bayağı olmuş. Ee, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, yüz elli iki ilmeğe kadar çıkarmışım. Ama bu elimizin durumuna, şişimizin kalınlığına, ipimizin markasına göre bile değişebilir. Ama bu tip şeyleri soran hanımlar oluyor. Onlar için de açıklık getirmek istedim. Gelelim kesme işlemimize. Dediğim gibi aramıza yeni katılan, örgüye yeni başlayanlar olabilir. Yoksa kesme işlemini muhakkak biliyorsunuzdur zaten. Şimdi ben kesmeyi tersten yapacağım. Şimdi düz de böyle yakalamak biraz daha zor. Bu noktada iki ilmeği birlikte alıyorum. Ve ters olarak örüyorum. Ama hiç sıkmıyorum. Bakın yine gevşek gevşek bırakacağım. Sol tarafa geçiriyorum ördüğüm ilmeğimi. Sırada gelen ilmekle beraber yine ikisini birlikte alıyorum ve yine ters olarak örüyorum. Yine bakın gevşek gevşek bırakıyorum. Sola geçiriyorum. Aslında her seferinde bir adım ilerlemiş oluyorum. Farklı farklı ilmek kesme yöntemleri de var. Bakın şöyle. Önemli olan burada sıkı sıkı yapmamanız, gevşek bir harekette bulunmanız ki çünkü örgümüz zaten oldukça esnek. Bu şekilde bütün ilmekleri keseceğiz. Ve de şimdi angora ip herkesin çok hoşlanmadığı bir ip. Çünkü tüyleri bazılarımızı kaşındırabiliyor ya da işte rahatsız edebiliyor. Beni de rahatsız ediyor eğer çok çok tüylü ise. Ne yapıyorum derseniz. Hem de bu şalı biraz daha böyle dantel gibi tiril tiril hale getirmek için bol buharlı ütüyle ütüleyeceğim. Araya bez koyacağım çok da yatışmasın diye. O durumda tüyler biraz yatıştığı için ki çok rahatsız oluyorsanız direkt ütüleyebilirsiniz ama esnetmek yok. Üzerine tampon şeklinde koyarak ütünüzü bol buhar vererek yaptığınızda da bu tüyler yatışıyor ve o rahatsızlık hissi olabildiğince azalıyor. Bu da bir püf noktası olsun. Tabii her örgüye bu tekniği uygulayamazsınız. Ama zaten bu döküm döküm bir şal. Kenarına falan bir oya yapmıyorum. Köşelerine püskül yapılabilir belki. Ama ben e, ceketlerimin altında, yakasında, e, kapalı, önüm kapalı olduğu zaman boynumda böyle pufur pufur bunu görmeyi seviyorum. Düz renkte de çok güzel olur. İşte kırmızılar simli iplerle bence denemelisiniz. Zaten dediğim gibi top topu bir tane ip gidiyor. Normalde şallara, örnekli şallara dört beş tane yumak giderken e, ve onlar çeyizlik sandıklarda çoğu bekliyor. Ama bunu her gün rahatlıkla kullanabilirsiniz ki gençler de e, bu tip şeyleri çok seviyorlar biliyorsunuz.
Şöyle bakın şu kestiğim yeri de göstereyim sizlere. Bakın ne kadar esnek. Hiç sıkmadan bunu keserek bütün ilmekleri yok edeceğim. Ee, ve burası kalsın. Size şöyle bir kez daha üçgen kısmını göstereyim. Ebruli ip gayet güzel oldu. Şöyle bu noktadan başladık. Arttırarak tek taraftan geldik. Kestiğimiz nokta şurası olacak. Evet. Şiş örgüsünü biliyorsunuz çok yapmıyorum. Ee, şiş örgüsünü çok iyi yapan hanımlar var. Ben sadece tığ örgüsünü evet çok deniyorum örnekler ama şiş örgüsünde sadece kendimi biraz eğlendirmek için hobi amaçlı örüyorum. E, kafamı dağıtmak için. E, bu örnek tam televizyon karşısı bir örnek. Hiç bakmadan gevşek gevşek örerek vaktinizi geçirebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de e, bunu bitirdikten sonra bir de kırmızısına başlayacağım şimdi. Hem hediyelik hem de e, kendim de kullanmayı seviyorum bu tip objeleri. E, eminim sizler de denediğinizde göreceksiniz ki ne kadar kullanışlı. Böyle basit şiş örnekleri gördüğümde sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. E, Pazartesi, çarşamba ve cumartesi video günlerim. Bir aksilik olmadığı müddetçe, sağlığım el verdiği müddetçe sizinle böyle kolay, keyifli projeler paylaşmaya devam edeceğim. Instagram'da yine Atölye Hobim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Özellikle resim göndermek isterseniz. YouTube'dan resim gönderemiyoruz ama Instagram'dan bana ulaşan hanımlar var. Özellikle sorusu olanlar. Ee, ipliğin markası hiç fark etmez. Angora tarzı, metrajı fazla olan her türlü iple rahatlıkla örebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bitmiş halinde mankenin üzerinde çekerek başlangıç videosunun, e, videonun başlangıç kısmına muhakkak ekliyor olacağım. Daha çok resim için Instagram Atölye Hobi'yi de ziyaret etmenizi bekliyorum. Hoşça kalın.